Ve adından da anlaşılacağı üzere her sayfanın ayrı ayrı dostlar videosu hazır, yüklü videosuyla birlikte gelecek tabii ki. Bunu da belirtmiş olalım. Sevgili dostlar, Yılmaz Müzik Evi Şanlıurfa Evde Bağlama Öğreniyorum Videolu Ders Notları adlı kitabımız yayında. Tabii mağazamızdan gelip satın alabilirsiniz. Yine yılmazmüzikevi.com sitemizden, yine aynı zamanda Türkiye'nin her yerine WhatsApp hızlı sipariş hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bekliyoruz. Dediğimiz gibi kitabımız sizin adınıza özel bu şekilde tarih ve isminiz yazacak. Aynı zamanda kaçıncı nüshası olduğu yazacak. Çok güzel bir çalışma oldu. 3 aydır hazırlanıyor bu güzellik. Siparişlerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere efendim.
Arkadaşlar merhabalar. Yılmaz Müzik Evi Şanlıurfa, Yılmaz Hoca ben. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, şöyle göstermiş olalım. Evde Bağlama Öğreniyorum Video ve Ders Notları adlı kitabımız çıktı yayında dostlar. WhatsApp hızlı sipariş hattından, yine yılmazmüzikevi.com alışveriş sitemizden, yine aynı zamanda gelip mağazadan satın alabilirsiniz. Bütün sayfaların videolu anlatımı çalışmaları mevcut dostlar. Yani siz hangi sayfayı açarsanız video anlatımıyla destek alacaksınız. Görüşmek üzere, siparişlerinizi bekliyoruz. Yılmaz Müzik Evi Şanlıurfa.
Gibi kitabımız sizin adınıza özel bu şekilde tarih ve isminiz yazacak. Aynı zamanda kaçıncı nüshası olduğu yazacak. Çok güzel bir çalışma oldu. 3 aydır hazırlanıyor bu güzellik. Siparişlerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.